Öncelikle şunu sormak istiyorum. İnternet neden bağımlılık yapar?
İnternet bağımlılık yapmaz. İnternetin bireylerde yarattığı duygusal etkileşim, duygusal ihtiyaçlar ve ödül ihtiyacı bağımlılık yapar. Aslında ihtiyacımız olan şey özellikle mutlu olmak, kendimizi iyi hissetmek ve bir ilerleme duygusu, başarı duygusu yaşamaktır. Ve internet bazen, özellikle internet oyun oynama gibi bize bu mutluluğu, başarıyı ve bir level atlama hissini verir. Dolayısıyla ödül ihtiyacımızı karşıladığımız sürece de internetle ilgili faaliyetler ve davranışlarda da bağımlılıklar sergilenebilir.
Özellikle ekran bağımlılığı 1 yaşına kadar neredeyse düştü bildiğiniz üzere Zeliha Hocam.
Hı hı.
Çocuklar yemek yerken bile mutlaka bir şey izlemek istiyorlar.
Hı hı.
Özellikle de ebeveynler YouTube Kids gibi bazı mecraların daha güvenilir olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hı hı.
Yani çocukların internet bağımlılığı, bebeklerin ekran bağımlılığı ve güvenilir diye verilen siteler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, bizim aslında şunu düşünmemiz gerekiyor. 0-2 yaş, hatta 0-6 yaş grubundaki bebekleri büyütürken acaba internet ve telefon olmadan, YouTube Kids'ler olmadan bu bebekler nasıl büyüyordu diye düşünmeliyiz. Ve burada özellikle ailenin, anne ve babanın veya bebeğe bakım veren kişinin bebeğin duygusal ihtiyaçlarını, empati kurma, sosyal iletişim kurma, karşılıklı etkileşim kurma ihtiyacını gidermesine dikkat etmesi gerekiyor. Yani bu görevleri ebeveynlerin yapması gereken duygusal ihtiyaçlar noktasındaki görevleri bir telefon veya bir araç ya da ekrana sunduğumuz zaman bebek de ister istemez bağlanma nesnesi olarak ebeveyni değil bir telefonu seçiyor. 2 yaşında bir bebeğin elinden bir telefonu almak korkunç bir durum, alamazsınız. Fakat 2 yaşında gerçekten anne ve babasıyla çok neşeli, keyifli yemekler yiyen bir bebeğin de telefona ihtiyacı olmadan büyüyebildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bizim ebeveynleri bilinçlendirmemiz ve bu konuda sağlıklı davranış modelleri olmaya ihtiyacımız var. Ebeveynlerin kolaylıkla kendi görevlerini bir aracın, dijital bir aracın yapabiliyor olmasına aldanmaması gerekiyor. Çünkü bu bebek sadece 1 yaşında kalmayacak. 3, 5, 10, 20, 30 yaşına geldiğinde kendileriyle sağlıklı bir bağ kurulmasını, kurulmuş olmasını ve bu bağın devam etmesini istiyorlarsa tabii ki bunu erken çocukluk döneminde ebeveynlerin yapması gerekiyor.
Peki siber zorbalığa uğrayan çocuklar için ne söylersiniz? Yani en çok hangi dezavantajdaki çocuklar siber zorbalığa uğruyor?
Siber zorbalığa uğrayan çocukların özellikle yaş bilgisini sağlıklı girmediklerini görüyoruz ve oyun ortamlarında, internet oyun ortamlarında yaşla ilgili bir dağılımın gerçekçi olmadığını görüyoruz. Örneğin orada 10 yaşında yazan ama 20 yaşında oyun oynayan bireyler var. Dolayısıyla 5 yaşındaki, 10 yaşındaki bir çocuğun çocuksu davranışlarını zorbalayarak ve bunu siber zorbalık olarak kullanan pek çok maalesef kişinin de olduğunu görüyoruz. Siber zorbalık davranışlarına maruz kalan çocukların sosyal hayatta kendini ifade etmekte güçlük çektiğini ve arkadaş ortamı edinmek, sosyal bir iletişim kurmak amacıyla internette oyun oynadığını görüyoruz. Fakat burada da bazı davranışlarının yine bir zorbalığa maruz kaldığını görüyoruz. Ve bu çocukların ebeveyniyle de bazı gerçekleri paylaşmadığı gibi bir bulgumuz da var maalesef.
Hangi gerçeklerden bahsediyorsunuz? Onu da birazcık açalım.
Örneğin internette oyun oynarken ya da internette gezinirken başkalarının ona lakap taktığını, dalga geçtiğini veya sosyal ve cinsel açıdan doğru olmayan argo veya travma yaratacak bazı kelimelerin kullanıldığını söylemekten kaçınıyorlar. Çünkü söyledikleri zaman internetin kapatılacağı endişesi taşıyorlar. Onun yerine bizim ebeveynler olarak, eğitimciler olarak çocuklarımızla herhangi bir korkuya dayalı olmadan bu konuları konuşabiliyor olmamızda fayda var.
Son sorum hocam. Ailemi, çocuklarımı veya kendimi internet bağımlılığından korumak ya da herhangi bir bağımlılıktan korumak istiyorum, ne yapmalıyım diyenlere nasıl bir öneride bulunursunuz?
Evet, interneti hayatımızdan çıkaramayız, dijital araçları hayatımızdan çıkaramayız ama nasıl sağlıklı kullanabileceğimizi öğretebiliriz. Nasıl daha iyi kullanabileceğimizi öğretebiliriz. Bunun için de her zaman ebeveyn ve çocuk arasındaki, öğretmen ve öğrenci arasındaki iletişimin hem etkili hem de kaliteli olmasına ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.